Elemanlar hala koşturuyor sağa sola. Bugün yarın bulunacak o defter, merak etme.
Anna'yı elinden kaçırdığın zaman da aynı şeyi söylemiştin. Bugün yarın bulunur baba. Merak etme baba. Ne oldu sonra? Hatırlatayım mı? Kızı biz değil polis buldu lan.
Baba, elimizden geleni yapıyoruz.
Hadi oradan. Elinden geleni yapıyorsun da ne oluyor? Tamam yeter, martaval okuma bana. Şimdi bak, harfiyen beni dinleyeceksin. Ne diyorsam onu yapacaksın. Kendi kafana göre bir şey yaparsan canını okurum lan senin. Anladın mı?
Anladım baba, anladım.
Tamam değil mi? Mesele mahkemeye taşındığı zaman arkadaşlar bilgi geçecek. Sana da yardımın için teşekkür ederiz Anna.
Umarım bir işe yarar.
Yarayacaktır emin ol. Kaybın için tekrar başın sağ olsun. Memur bey sana konsolosluğa kadar eşlik edecek.
Спасибо.
Buyurun. Buyurun. Toplandınız mı Suat? Tamam, geliyorum ben de. Herkes hazır olsun. Vallahi beş dakika beklemem ona göre ha.
Ne dedim lan ben sana? Ne dedim lan ben sana? Ha? Bu gitarı çalma demedim mi lan? Hı? Hı? Ne bu gitar şimdi? Gitar şimdi. Hı? Al sana gitar. Yürü gel buraya.
Bugün yine seni çok özledim anne. Biliyor musun? Galiba şanslı olan sensin. Gittin kurtuldun işte. Zaten insan babamdan başka türlü nasıl kurtulabilir ki? Belki kızacaksın bana ama... keşke ben de seninle birlikte ölseydim. Bari orada rahat ederdik.